Ya sen hemen olunca olacaktır.
Güzel lan. Nereden buldun?
Çok iyi ya, harika.
Baktım kağıt kalpli kardeşim.
Ya şunları işte, şunları kızlara da yapsanız neler olacak ama.
Oradan dedim bir şey çıkartayım.
<laughs> Kendi evimizdeki sevgi.
Yapınca da olmuyor. Yapınca da olmuyor.
Gönderen Ado. Her okuduğunda gül. Allah, içinden ne çıkıyor acaba?
Ya.
Ado.
Bak bak bana diyene bak.
Tankut Can Ciğer. Adam aslan, sana destek az olur. Sanki biz de burada hem abi hem baba hem annelik yaptın. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Senin hakkın ödenmez. Bize kızınca küsmüyorsun ve bize yine omuz veriyorsun ya. Tankut abim seni çok seviyorum be. <laughs> Adnan'ım sağ olun. Arkadaşlar ya cansınız ya. Sağ olun, var olun.
Az da olsa böyle
Biz bir şey yazamadık ama kalbimiz seninle baba, biliyorsun.
Semih'ciğim teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi çok şekersiniz ya.
küçük de olsa bir mutlu edebildiysek senin yaptıklarının yanında bizim için hiçbir şey.
Abi işte bak şunlar bu olay. Şimdi şu olan ne biliyor musun? Bu bana bir külçe altın versen, gerçi o da sevindirir yani.
Bu kadar kıymetli olmaz.
<laughs>
Ne yalan var, ne yalan söyleyeyim.
Borçları falan öderiz onlara olur yani, güzel olur ama.
Şimdi hem bu olsun hem de bir külçe altın daha iyi olur yani.
Şu ne biliyor musun? Bu gerçekten kalpten geliyor ya. Bunun değeri o kadar yüksek ki. Çünkü bu şu anda beni anında mutlu eden, yani mutluluk duyuyorum şu anda, anladın mı?
Acayip motivasyonu yükselten bir şey.
Ben şu anda enerjim geldi. Her gün istiyorum.
Ya bunu istiyorduk işte.
<laughs>
Neyse bugünkü yemeği de garanti altına aldık. <laughs>
Evet.
Alabildik mi?
Aldım.
Ne oldu?
Evet, bugün Adnan ve Eser'le Tankut için zarflar hazırladık. Çünkü biz Tankut'u çok seviyoruz. Onunla tartışsak da, kızsak da hiçbir zaman bu kızgınlığımız baki kalmıyor. Çünkü onun bize verdiği değeri görebiliyoruz. O da bizim için çok değerli. Onun mutlu olmasını istiyoruz. İnşallah bu evden en mutlu o da ayrılır, biz de.
Yani bizim ev her zaman bizim ev. Kızmak istiyorum onlara. Geliyorlar benim gönlümü alıyorlar. Ve gerçekten içten olduğunu gördüğüm zaman da ben de eriyip gidiyorum. Ne yapayım yani? Aman efendim.
Aha.
Feride Hanım geldi.
Mehtap'ın M'si. Feride teyzemin T'si.
Önce ben. Önce
Bacak gücü kaybettim zaten.
İyiyim, sen nasılsın?
Yandık.
Hoş geldiniz. İyiyim, teşekkürler.
Erdem'in annesi.
Anne.
Anne.
Biz yanmadık da gelinler evi yanmıştır
Şeker topuşu.
Hoş geldin.
tabii.
Hoş bulduk anneciğim.
Evet.
İtfaiyeyi çağırdınız
Mehtap'ın M'sine
Ne haber?
mı?
asılı kalmaya çalışıyorum Burak.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İtfaiye çağırdım mı?
Biraz soğuğum ama.
Evet, burası biraz daha sıcaktır.
Şunları hemen koyacağım.
Nasıl?
Ben yine
Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Siz neler yapıyorsunuz bakalım? Aşk hayatınız nasıl gidiyor?
Nasıl görünüyor bence?
Benim bugüne kadar iyiydi.
Şuradan başlıyoruz.
Bugünden itibaren sıkıntılar olabilir.
Olacak. Olacaktır öyle sıkıntılar.
Olacak bunlar canım.
Tabii.
Hani merhaba.
Hoş geldiniz.
Sevgide inişler çıkışlar olur.
Olur.
Yok keşke aramızda olsa ama bu abiler yüzünden olunca kötü oluyor.
Hani sen de her şeyi dalgaya vurma be Adnan.
Yok yok çok ciddiyim. Yani bugün yapacağı bir hareket var. Mehtap'a karşı güzel bir sürpriz hazırlıyor.
Dün.
Bu da kıskanıyor.
Ya o sürprizden sonra dün bir şeyler yaptı.
Da kıskanıyor.
Ceyda istemeye başladı. Ciddi anlamda istemeye başladı. Şakayla karışık. Ama bugün bu yapacağı hareketten sonra
Sen de yap.
Beni engelliyor.
gerçekten de kavga oluşabilir ve ben bunun için korkuyorum.
Senin elin ayağın yok mu kardeşim? Sen de yap. Yani.
Murat abi yapabilir, ne olmuş?
Sen genel olarak korkuyorsun abi.
Evet yani.
Yap sen de yap.
Aha. <laughs> Ne oldu?
Çok zor bir şey mi?
Ne oldu?
Aklına gelsin senin de.
Rengin soldu.
Az önce Ayten Hanım da buradaydı.
Öyle mi?
Aha. Ayten teyze geldi, oturdu.
Öyle deme ortamda.
Ondan sonra burada sohbet ettik zaten.
Yaparız beraber. Ben yardım ederim sana.
İyi olmuş.
Özel bir konuşma yapmadı.
Vallahi beraber yaparız.
Altın alır mıyız?
Altını da alırız.
Beyler.
Defalarca özel konuşuldu zaten.
Şeyden bahsetti. Hani özel bir konuşma yapmak istemiyorum. Erdemciğim dedi, sen sonuna kadar haklısın benim gözümde dedi. Yapman gereken her şeyi yaptım. Benim damat adayım hala sensin dedi.
Teşekkür ederim ona.
Güzel şeylerden bahsetti.
Çok objektif konuştu.
Ve hani olabildiğince objektif konuştu. Bize de hediyeler getirmiş böyle herkese. Benimki resmim yanında zaten resmimi şey yaptım.
Ha.
Çizdim. Yine biliyorsun.
Çizersin. Biraz mutfaktan çıkabilsen daha güzel şeyler çizeceğinden eminim de.
Ondan sonra gol bir.
Güzel.
Erdem 12-13 yaşlarındaydı böyle. Bir bayramdı. Sanıyorum Ramazan bayramıydı. Para topladı akrabalardan böyle.
Klasik.
Bayağı epeyce bir para. Bayramın ikinci gününde bütün <laughs> paralarını topladı. Dedim ki bırak bir kısmını dedim. Yok hepsini istiyorum dedi. Aldı gitti. Ne yapacak diye merak ediyordum. Geldi akşamüstü. Arkadaşlarıyla beraber olmuş. Ondan sonra dedim ki ne yaptın paraları, ne aldın dedim. Kız arkadaşıma dedi hediye aldım dedi. Hepsiyle mi dedim. Evet dedi, hepsiyle aldım dedi. Olur mu öyle şey Erdemciğim dedim yani niye böyle yaptın dedim. Böyle yaptı. Değerdi be anne dedi.
Vay, daha o zamanlar yani.
Keşke hani bütün bu yaşadıklarına değseydi.
Hayat bu ya.
Hani 2 aydan beri, 3 aydan beri burada bir şeyleri oluşturuyorsunuz.
Evet.
Keşke bu da değseydi, bu kadar üzüntü olmasaydı, bu kadar kırgınlık
Keşke, keşke.
Ama güzel
olmasaydı.
Keşke.
hatırlanıyor en azından. Yani kötü bir
Ya biz bunu aslında
İşte.
şey olmadı.
sabah konuşmasını yaptık. Dedik ki acaba yapılanlar sevgiyle verilen sevgi karşılıksız olsa daha iyi olmaz mı? Çünkü önemli olan o anda yaşanan mutluluk. Yani Erdem onu yaptığı zaman belki o mutluluğu tatmıştır. O da içinde o kadar güzel mutlu bir olarak kalmıştır ve geçmiştir. Hayat devam ediyor yani.
Hayat tabii ki de devam ediyor.
İçinden gelmiştir, yapmıştır yani.
Yani geçmişten artık ders alalım, alın.
Değil mi?
Evet, evet abi, evet.
Yani.
Önünüze bakın.
Adına tecrübe deniyor işte.
Yani evet, bu da tecrübe olur.
Yani.
Evet.
Şimdiye kadar hepinizin yaşı belli bir yere gelmiş. Buraya evleneceğiz, adam olduk biz deyip de geldiğinize göre mutlaka sizin de belli tecrübeleriniz vardır.
Kesinlikle. Evet.
Ben sizin hepinize güveniyorum. Hepiniz adam gibi adamsınız. Yoksa dünyada iki tür var hani kabul edilen, kadın ve erkek.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
Yarısı dünyanın erkek ama içinde adam olanını bulmak zor. Siz de burada gerçekten sevdiğim insanlarsınız.
Yani.
İki arkadaşınızı tanımıyorum.
Sağ olun.
Semih ve Selçuk.
Onlar yeni. Semih ve Selçuk.
Semih hakkında güzel şeyler görmedim ama o da umarım yoluna girer.
İlk girişte bazen öyle bir şeyler yaşanabiliyor.
Bilemeyeceğim artık. Olabiliyor. Hiç birbirinizi yani evet öyle diyelim.
İlk haftanın gerginliği diyelim hani.
Yaşanıyor.
İnşallah her şey yoluna girer.
İnşallah, inşallah.
Sercim, <laughs> seni çok durgun görüyorum.
Ah, ben iyiyim. <laughs> Öyle.
Korkma canım, sana bir şey demeye gelmedim ben. <laughs>
Yok canım, benlik bir durum yok zaten. Ben artık almışım gitmişim artık yeni gençlere.
Almış. Bıraktım.
Öyle mi?
<laughs>
Ha. <laughs> Unumu eledim diyorsun, eleği de duvara astın mı diyorsun?
Yaşlandık ya.
Çok erken daha.
2 ay sonra emekli olacakmış.
Daha var daha.
Bir hafta önce yine en başa sarıyordu da haberi yok.
Ha.
Farkında değil.
Evet.
En başında öncesine sarıyordu az kalsın.
Tabii tabii.
Olacak öyle şeyler ya.
Arada biz yandık.
Ha, evet.
Anne özel konuşacak mısın yoksa?
Seninle mi?
Aha.
Özel de konuşabiliriz ama hani istersen burada da devam edebiliriz. Sen bilirsin.
Devam.
Devam mı?
Devam devam.
Şey, bir de
Yok ya.
Yokmuşuz biz.
Bence özel konuşun biraz da.
Erdem'e bir de şunu soracağım. İşte öbür kızların evinde konuşurken demiştim ki hani aşkı bu kadar basit almayın çocuklar dedim Melis'le ikisine.
Doğru.
Üç harflidir ama dedim insanı yakar kavurur. Hele uzaktayken demiştim.
Aa evet, o sözü hatırlıyorum.
Çok doğru.
O sözü hatırlıyorum.
Erdem'i acaba diğer üç harfliler mi çarptı anlamadım gitti yani. <laughs>
Mu yani?
Aa, bak o hiç aklıma gelmemişti ama çarpsın.
Aa.
Çarpsın, ben başka bir şeyden bahsetmiştim.
Oo, çok güzel bir sinyal var
Aa.
Çarpıversin.
burada.
Yo, sinyal zaten kafasında.
Oo, geçmiş olsun. <laughs>
Anlaşıldı.
Olur.
Hadi hayırlısı diyelim.
Anlaşıldı merkez.
Allah hakkında hayırlısını versin.
Neyse, istemeden gayri ihtiyari bir şekilde bunu da öğrenmiş oldum.
Yok gerçekten hani senin kıvrak zekana zaten güveniyorum da.
Teşekkür ediyorum.
Ama ben başka bir şeyden bahsettim.
Onu anladım zaten.
<laughs> Sen de öyle dedin. O da güzel olur. Olur, kabuldür.
Ha, o da olur, kabul olur diyor.
Olur.
Tamam.
Ben de onu anlamıştım.
Hayırlısı olsun demek düşüyor bize de.
Bence beş harfliler onların peşini bırakmaz.
Bu arada
<laughs> Yok annem be. <laughs>
Feride Hanım bugün gelmiş, Erdem'in annesi. Üç harften bahsediyor. Herhalde Nur'u kastediyor. Hayırdır, onu mu öneriyor? Nur'u Erdem'e mi yakıştırıyor? Çözemedim. Böyle üç harfler çarpsa çarpsa, Nur çarpsa çarpsa ancak beni çarpar kardeşim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.